Evet, o zaman girizgahı sen yap. Madem öyle.
Okey.
Ya işte.
Şimdi...
Evet, giriz...
Evet, bu bölümümüzde <laughs> gerçekçi bir volkan yaptık.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Biraz bozuk.
<laughs> Çalışmıyor kanka, aynen.
<laughs> Çalışıyor. Servoları bozuk.
Bu bir bu bölüm değil mi tabii? Şu anda bölüm çekiyoruz.
Bu bölüm. Şu an yapıyoruz. Haberin yok ama.
Harika.
Na- nasıl girizgah yapalım?
O zaman Hallederiz kanalına ben hoş geldim şu anda. Mesela bence bu bir girizgah olabilir.
Evet. Hallederiz kanalına hoş geldin.
Hallederiz kanalına hoş geldim. Çok mutluyum burada olmaktan. Çünkü Hallederiz kanalı e, elime doğdu. Bir bebek olarak.
Ah evet ya. Evet. Evet.
Çok zevkli bir şey. Böyle bir kanalın başlangıcında bulunmak. E, bir yandan telefona bakıyorum, kusura bakmıyorsun.
Hiç,
Şu an mesai saatleri içerisindeyim çünkü sürekli bir...
hiç, hiç, hiç önemli değil abi.
Tamam, eyvallah. Hallederiz benim elime doğan henüz bebe bir kanal. E, umutluyuz Hallederiz kanalının ilerleyişinden.
Evet.
Değil mi? Potansiyel sahibi olan. Ama bence şöyle bir şey var. Şimdi bir gün arabada giderken Tolga beni aradı. Dedi ki ben ateş topu yapan, atan bir eldiven yapabiliyorum.
İnanılmazdı. Denemek ister misin?
<laughs> Yok ya ben...
<laughs>
Okey dedim ben de. Aa, eyvallah, bu çok kıymetli bir meziyet.
Şimdi şöyle şey oldu zaten, hani ben böyle arada sırada projeler yapıyorum falan ve hani o ateş topu atan eldiven geldi ilk aklıma ve zaten seninle yani Volkan'la şeyi konuşuyorduk biz, hani bir YouTube kanalı yapsak ama tam olarak ne üzerine olsa, işte hani illüzyon üzerine mi böyle bir şey yapsak yoksa hani maker mevzuları.
E ben çünkü senin sihirbaz kimliğinle tanıyorum.
Evet.
Hani ben hani o şekilde
Hatta geçen sene böyle bir şey iyi denemiştik bir, hani eğer illüzyon üzerine bir kanal yapsak nasıl olur diye.
denedik, doğru aynen.
Ama ya olmadı, olmaması nedeni de şu aslında, hani orijinal bir şey bulmak birazcık zor.
Ama olmadı.
Onu oturtup bu arada tekrardan bir ara konuşabiliriz ama atıyorum bir sürü street magic, işte sokak sihirbazlığı üzerine e, kanal var. Ne farkı olacaktı yani? O yüzden tam da şey yapamadık.
Yani orada orada hem bir arkadaki trick real olacak mı?
Fikri oturtamadık. Hı hı.
Yok bilmem ne, bir sürü endişe giriyor işin içine.
Hı hı. İşte bir sürü insan, aynen.
Bence bence iyi oldu yapmadığımız. Çünkü burada burada bence şöyle bir espri var.
Evet.
Yani Hallederiz kanalının böyle bir maker e, hareketini sahiplenip yönlendirebilecek bir gücü var.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir gerçek var abi. Hani Türkiye'de sizi biri arayıp da ben ateş topu atan bir eldiven yapıyorum dese bu yüzde doksan dokuz yani yapamaz yani böyle bir şey, anladın mı? Atıyordur yani. Ben de zaten hani sen enteresan bir nevi şahsına münhasır bir arkadaşımız olduğun için acaba dedim yapabilir mi? Hani çünkü harbiden iddia edilip de arkasında durulması zor bir durum okazyon olarak.
Bir düşündün, bir düşündün.
Düşündüm tabii yani olabilir. Hani elbet bir şeyler yapabileceğini kestiriyorum.
Hı hı.
Sonuçta yıllardır bu tip e, şeylerle uğraşıyorsun ama sonuçta onu yapabildiğini görmek yani tamam, hani orada ben yükseldim açıkçası.
Hı hı.
Çünkü burada bu, bu şekilde vaat ettiği bir şey yerine getirebilen bir insan var. İnsan demeye bir şekilde zorlanıyorum şu anda. Hani eğer bunlar insansa bu ne?
Bak üst üste gelen övgüler altında kalacaksın.
Kızarıyorum yavaş yavaş.
Ama gerçekten önemli bir şey yani. Hani ultrasonik gözlük yapmış olmak yani. Hani ben bir tane yapsam tamam derim ya. Hani anladın mı? Benim işim bitti derim yani.
Bu sefer oldu. Tamam, bitti. Ama bak gerçekten de hani o projede de sonuçta hani görme engelli bir arkadaşım var.
Aynen.
Onunla böyle bir şey test ediyoruz. Düzgünlüğü yapmak istedim. Yani hani o yüzden şu anda bir sonraki versiyonunu yaptık. Hatta bir tane daha iterasyonunu yapacağız. Daha da iyi oldu. Ee, ve hani bunu böyle bir hani bir kanal içinde yapmak çok da hem motive edici, hem konuyla ilgili gerekli bütçeyi sağlamak biraz daha kolay oluyor. Çeşitli kaynaklardan, sponsorlar vesaire bulabiliyoruz. Elimi kaldırıp şey yapmam gerekiyor kendime. <laughs> Sinem pislik yapıyor sandım, kamerayı indirecek.
Şu ana kadar ne yaptın?
Ee, ateş topu atan el...
Bir tane ateş topu atan. Alev topu mu demek lazım ona, ateş topu mu?
Ya ben hep alev topu diyordum. Başta ateş topu yazdık falan. Karıştı sanırım ikisi de. Yani fireball <laughs> aslında.
Neyse. Alev, alev topu. Evet. Alev topu atan eldiven, ultrasonik gözlük ve şimdi bir şey daha geliyor herhalde.
Hı hı. Şimdi çok eğlenceli bir şey geliyor.
Daha gelmedi değil mi o?
Böyle takip edenler varsa ufak görüntülerini yakalamış olabilir böyle sosyal medyadan vesaire. Büyük olasılıkla bu video ondan önce yayınlanacak. Nerf ile bir şey yapacağız. Tam olarak ne olduğunu söylemeyeyim. Çok eğlenceli oluyor bu arada.
Ateş edecek herhalde. Evet, tahmin ediyorum.
Ateş etmeyen Nerf yaptım.
Ateş etme, <laughs> ateş edemeyen Nerf.
<laughs> Ateş edemeyen.
Yani genel olarak kırmış olman yeterli zaten mantık olarak.
<laughs>
Eyvallah.
İnanılmaz bir şey. <laughs>
Peki ileride bir takım hani projelerin vardır elbet.
Ee,
Yani çünkü artık ben bir şey demeye korkuyorum.
aynen neler yapsak diye. Zaten e, ya şöyle gelişti, hani nasıl aslında kanalın ortaya çıktığından da bir çıt daha bahsedelim. Volkan'a bundan bahsettim işte, hani böyle bir alev topu atan, ateş topu, <laughs> alev topu yine bir eldiven yapacağız dedikten sonra e, oturduk bir kafede ve şey tamam okey hani bunun üzerine nasıl bir kanal kurabiliriz derken kağıt üzerinde bin tane fikir çıktı zaten ortaya. Şu anda spoiler olmasın, hepsini vermeyelim ama e, çok acayip projeler var senin de bildiğin. Yakında enteresan projeler gelecek.
Ya merak ediyorum her seferinde hani bu sefer hani olacak mı diye. Merakla bekliyorum. Aslında olmaması ihtimali bile eğlenceli.
Olmayabilir. Evet, aynen.
Yani bir şey deneyip yapamamış olmak bile belki hani onu bir sonraki deneyişinde daha iyi yapabiliyor olman anlamına geliyor.
Aynen. Çünkü bu işin bir, işin bir parçası. Aynen bu işin parçası yani. Hallederizdeki mevzu o zaten. Halledemeyebiliriz. Bu her tür projede başınıza gelebilecek bir şey. Bu da aslında akışın parçası ve biz hani böyle, böyle göstermelik bir iki proje yapıp sadece video çekmiş olmak için yapmıyoruz bu projeleri. Yani gerçekten de çalışır bir proje üretmeye çalışıyoruz. Çünkü asıl hani göstermek istediğim şey o süreç. Yani gerçek zamanlı bir şekilde o projeyi yaptığımız için ve bu süreci olabildiğince iyi bir şekilde belgelemeye çalıştığımız için hani yapamadığım şeyler oluyor, ters giden şeyler oluyor. Bunların çözümleri, o süreç nasıl işliyor? Hani daha çok belki genç makerların faydalanacağı bir şey olabilir bu. Hani sonuçta bir projenin üretiminde pek çok problemle karşılaşabiliyorsun ve asıl e, mevzu onları çözmek. Bazen çözemeyebiliriz. Teorik olarak nasıl çözeceğimizi konuşabiliriz ve dediğim gibi ileride düzgününü yapabiliriz.
Bir de ben şey merak ediyorum, hani acaba böyle izleyip de ben de böyle şey yapmak istiyorum diyen insanlar var mı? Bir etkinlik olarak bu düzenlense kaç kişi gelir?
Evet.
Çünkü Özellikle çok gerçekten küçük çocuklarda böyle robotlara robot yapmaya aşırı bir merak olduğunu görüyorum.
Evet. Hı hı.
Hani bunu robotics olarak düşünmemek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii ki de mucitlik de biraz böyle falso bir kelime ama ben böyle bir şey yapmak istiyorum deyip neyse artık yani, anladın mı?
Evet.
Belki tahtalardan kesip daha marangozhane bir şey de olabilir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama bir şeyler yapmak yani çok güzel bir his olsa gerek. Yani hani bende çok olmayan bir his ama olan insanların yani acaba katıldığı bir şey mi dönüştürmek lazım? Etkinlik midir? Beraber yapma.
Olabilir. Zaten halihazırda pek çok böyle maker etkinliği var. Ee, belki bunların bir parçası olarak bir şeyler deneyebiliriz. Belki apayrı böyle workshop tarzı bir şeyler deneyebiliriz. Yani pek çok şey yapılabilir.
Merak ediyorum neler olacağını.
Hmm. Bir de bak şey var, aynen dediğin gibi böyle bir, bir şey üretme e, içgüdüsü üzerine aslında buradaki mevzu. Yani sadece elektronik, robotik mevzular değil de daha mekanik sistemler, bahsettiğim gibi ahşap üzerine.
Benim biri geldi de şu böyle bir şey çekimde yapılır mı?
Hı.
Yapılmaz.
<laughs>
Herkes birbirini tanıyor. Evet. O yüzden sıkıntı yok kanka. Özür dilerim tekrar hepinizden.
Ee, evet Volkan Bey, hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ee, çok şükür. Sizleri sormalı hocam.
Oldukça iyi. Ee, Bates Motel Pro'nun bu bölümünde e, ne yapıyoruz?
Sanıyorum ki kulaklarından bir şey fırlatan bir şey.
<laughs>
Ne kadar yaratıcıyım değil mi? Evet.
Hep bir şey fırlatmalı şeyler yaptık şu ana kadar, ondandır.
Evet abi, ben fırlatmayı severim.
Abi, merhaba arkadaşlar.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Nerede kalmıştık?
Şeyden bahsediyorduk, e, hani insanlar da bu maker mevzusu başladı, onlar da bir şeyler yapıyorlar.
İnsanlardan bahsediyorum.
Ya bir de şöyle bir durum var. Ee, biz bu kanalı açtığımız andan itibaren hem komentlerde hem de e, yani karşılaştığım bütün arkadaşlarım e, bana hani abi şunu da yapsana ya diye böyle bir fikir e, atmaya başladılar ve e, bu enteresan bir şey yani böyle bir ne bileyim bir etkileşim yaratmış olması izleyicilerle çok heyecanlandırıcı.
Bence hani şöyle, şöyle bir tarafı var bence. Bütün tasarım etiği demeyeyim de bütün tasarım e, ihtiyaçlarının aksine ortada hiçbir talebi olmayan bir fonksiyon var.
Hı hı. Hı hı.
Hani bütün tasarımlar netice itibariyle bir ihtiyaçtan doğar. Hani benim atıyorum bu e, şeyin bardağın işte ne bileyim ben e, veya bir hani şişeyin kapağını açacak bir şeye ihtiyacım var diyorsun.
Evet.
Bin türlü açacak tasarım yapılıyor ama hiç kimsenin alev topu atmaya ihtiyacı yok yani.
Bu arada, bu arada gerçekten de araya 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 şunu sokmam gerekiyor. Adam Savage'ın şeyinde kendi Tested kanalında şişe kapağı açan saçma sapan over-engineered bir alet yaptılar mesela. Hani yani mümkün.
<laughs> Aynen, eyvallah.
Tam da söylediğin şeye geliyor. Neden öyle açasın kişi ya da neden alev topu atasın ki?
Aynen. Veya neden bir alev topu atasın? Hani bu noktada çok fazla bir talebi veya bir şey olmayan bir fonksiyona hizmet etmek için bir şey yapıyor olmak bence öyle hobilerin çok üst bir level yani.
Hı hı.
O yüzden çok zevkli gözüküyor.
Hı hı.
Yani izlemesi de bir şeyler yapan insanları izlemek de zevkli.
Hatta hı hı.
Hani belki zaman içerisinde videoların kurgularında falan da böyle bir hani daha gelişkin bir hale gelir. Çünkü ben şimdi şunu fark ettim. Hani bir skeç ya da böyle bir komedi şey çekmekten çok farklı. Ortada olan, büyüyen bir işlem var, bir süreç var. Her seferinde büyüyor ve çok uzun bir süreç.
Evet.
Bunu da seyirciye aktarmak için on dakikada aktarmakla yirmi dakikada aktarmakla devasa bir fark var.
Çok büyük bir fark var aradaki aşamaları atlamamak da gerekiyor.
Bir yandan
Bir yandan sıkıcı olmamasını da sağlamak gerekiyor.
evet, sıkıcı olmaması lazım, izleyen anlaması lazım. Bir yandan o süreci doğru düzgün yansıtman lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı enteresan bir konu yani. Ben de yani işin ne bileyim, arka tarafında böyle bir challenge görüyorum yani ister istemez.
Hı. Evet. Zaten bunun üzerine de çalışıyoruz bu arada. Hani nasıl biraz daha bölümleri kısaltabiliriz, nasıl daha efektif bir şekilde aktarabiliriz? Belki bazı projeleri bölümlere böleceğiz. İşte atıyorum bir tane tam üretim süreci, bir tane daha eğlencelik e, ürettiğimiz cihazla oynadığımız belki.
Kullanım süreçleri beni enterese ediyor. Yani yapım süreci bayağı hani izlemesi başka bir kafada güzel.
Evet. Hı hı.
Yani özellikle böyle şeye merakı olan insanlar için.
Kesinlikle. Hı hı.
Bir de onun deneme safhası var.
Evet. Bunun üzerine Evet, bunun üzerine çalışalım.
Belki onları daha büyük çekebiliriz yani. Hani bir yere gidip yani, anladın mı?
Hı hı. Evet. Bir de demin söylediğim şeye de bir tekrar geri dönmek istiyorum. Ee, bu hani insanların ortaya fikir atması konusunda. Mesela şöyle bir şey yapalım abi şu anda direkt bu videoda. Aklınıza gelen fikirleri direkt yorum olarak videoya atın. Ee, ne kadar saçma olursa olsun hiçbir önemi yok. Ee, yani teknik olarak üretemeyeceğimiz şeyler dışında atıyorum. Ee, mesela Mars'a bir e, robot yollamamızı istemeyin.
Evet.
Elimizde <laughs> yollayabiliriz. <laughs> Mümkün ama e, öyle bir bütçe şu anda olmayacaktır.
Aynen. Çok para.
Yani saçma da olsa.
Ya da bir fizik kurallarının içerisinde kalmak tabii kıymetli bir done.
Evet. Evet, yani unicorn gözyaşı damıtın demeniz çok bir sonuca varmayacaktır.
Evet, aynen. Evet. Ama elimizdeki örnekler bence şimdiye kadar şey olarak iyi yani, bir, bir şey oluşturuyor yani, bir standart oluşturuyor.
Deneyebiliriz ama bilmiyorum. Evet. Hı hı. Evet. Kesinlikle bir fikir veriyor neler olup olamayacağına dair. Saçma da olsa e, yorumları atın. E, kanala da abone olun bu arada. Çünkü o yorumlardan bir tanesini seçeceğiz. Şu anda bu fikir geldi aklıma ve onu Volkan'la yapacağız.
Ve yapacağız. Eyvallah.
<laughs>
Ben tabii ne... Gerçi ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Şu anda şu anda böyle bir bomba bıraktım.
Tamam, okey. Ee, yaparız da şimdi ben de bu arada inşaat mühendisiyim yani.
<laughs>
Biz de mühendis adamız kardeşim.
Evet, evet, evet.
Anlatabiliyor muyum?
Ya Volkan'ın Volkan da eli makine tutan bir insan.
Yani. Evet. Kendimizi e, rap klibi yaparken bulduk ama sonuçta mühendis geçmişimiz var yani.
<laughs>
Bilmiyorum, en azından matematiksel işlemler.
Ya sonuçta bir hani atölye ortamı.
Sayısalcıyım kanka.
Sayısalcısın, sayısalcı.
Aynen. Oğlum geçen şöyle bir haber vardı. Elektrik çarpmış adamı. E, sözelciyken sayısalcı oldu diye haber vardı.
<laughs> O ne oğlum? <laughs> Şeylere benziyor işte.
Yani kafam çalışmaya başladı yazmış altına da.
<laughs>
Abi çok kötü lan sözelciler adına. Yani bilmiyorum yani sözelcileri böyle seçmemeliyiz.
Ya bu şey gibi böyle ya, kafaya darbe alıp Fransızca konuşmaya başlayan kadın gibi bir şeymiş.
Evet, elektrik adam otuz altı bin volt elektrik çarpmış ve sayısalcı olmuş.
Bana çok gerçekçi gelmedi.
Hani demek o kadar sözelciymiş. Hani otuz altı bin volt gerekmiş adamı <laughs> matematik konusunda biraz şey hale getirmek için.
İnanın.
Ciddi bir motivasyon.
Hiç elektrik çarptı mı seni?
<laughs> Efendim çarptı. Küçükken şeyle oynardım.
Evet, benim de.
Telefonun kablolarını söküp hani zayıf akım var ya orada.
Belki o yüzden.
Ondan böyle garip bir çarpıl yani ne kadar uzun tutabilirim diye denerdim falan. Aynen. Öyle garip.
Ufak bir mazoşist bir şey seziyorum burada.
Evet, self sadistik noktalarım vardı.
Ben de şey, e, odanın kapısına direkt yüksek voltajda akım veren kapasitörlerle lerle bağladığım e, bir de, devreyi aslında şey böyle bir fotoğraf makinesinin flaşından söktüğüm bir devreyi tellerle sarıp kardeşime tuzak kuruyordum.
Evet, kardeşine kurulacak en sofistike tuzağı kurmuşsun anladığım kadarıyla.
Kapıya dokunduğu zaman. Evet.
Yavaş yavaş videoyu bitirsek mi?
İlk akla gelen.
Evet abi.
İlk akla gelen.
<laughs>
Evet, ben tek çocuğum ve Anlatabilecek hiçbir şeyim yok. Yani kendi kendime acı çektiriyordum.
Ee, e,
Kardeşim olmadığı için hani ben ne yapayım? Hani benim <laughs> yani demek ki kardeşim olsa onun elektrik çarpacakmışım.
<laughs> enteresan bir çocukluktu benimki. <laughs> Evet, kardeşin olsa ona yapacakmışsın.
Onun çocukluğuna garip demen çok ilginç oldu abi.
Ee,
Evet ya, bu kadar benim çocukluğuma sallıyorsun ama kapasitör dedi ya çocukluğunda.
Hani
Yani bir insan çocukluğunda kapasitör diyebilir mi ya? Hani
abi diyebilir. Yani şu an öyle genç arkadaşlarla tanışıyorum ki e, maker ortamlarından. Robot yapıyorlar abi. Yani hani mesela hani on iki yaşında kocaman bir robot yapabilmek gerçekten de hani, hani bizim yaşımıza geldikleri zaman neler yapacaklar acaba e, konusunda birazcık böyle inanılmaz bir yere gideceğini düşünüyorum.
çok ciddi bir şey ya. Aynen. Evet. İnşallah güzel şeyler yaparlar diye ümit ediyorum.
Hmm.
Ama çok da bir yandan gençliğe karşı müthiş bir şeyim yok. Onu söyleyeyim. Güvencem yok yani, ümidim.
Ü- ümidin yok mu?
Ya ümit meselesi değil de tabii yapabiliyor olduklarını görmek çok güzel. Ama hani onun da bir karşılığı olması gerekiyor ya.
Hı hı.
Bunu yapabildiğin zaman insan beklenti içine girer ya. Ben robot yapabiliyorum.
Hı hı hı. Evet.
Hani acaba hani biz onun karşılığını verebilecek miyiz mantık olarak?
Ha, okey okey.
Mesele o yani bence.
Evet.
Yoksa bir yerden sonra bir hayal kırıklığına dönmemesi gerekiyor.
Kendileri bulacaklar bence.
İnşallah o, o öyle olmaz.
Tabii ki de, tabii ki de.
Aynen.
Bu arada hani e, şey, sonuçta hani yaptığın şey biraz niş bir şey olduğu için bunu fonksiyonel bir şekilde hayatta kalabileceğin bir formata çevirmen gerekiyor. İşte ya atıyorum robotik bilgini e, profesyonel bir şeye taşıman gerekiyor.
Aynen.
Atıyorum bir e, endüstriyel robotlara yönelmen gerekiyor. Ya benzer bir şeyler yapman gerekiyor ya da işte YouTube kanalı açıp e, orada <laughs> hallederiz gibi bir şey açman gerekiyor hayatta kalabilmek için bu projelerde.
Hallederiz. <laughs> Evet, güzel bağladın aslında.
E, teşekkür ederim.
Güzel bağladın. Evet, bu sanıyorum artık bu videonun bitiş.
<laughs>
Bittiği anlamına gelen bir andı bizim için.
Tamam, o zaman ben de tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum hocam. Kanalınızda başarılar diliyorum. Ben kameranın arkasında olacağım bundan sonra.
Bates Motel Pro çok güzel.
Ama pardon özür dilerim.
<laughs> Okey.
Bir sonraki şeyi yorumlardan çıkardığınız beraber yapacağız.
Hmm. Evet, bir sonrakinde beraber yapacağız.
Ben de.
Aynen. Demin de bahsettiğim gibi yorumları atın, abone olun. Ee, aradan bir tane seçeceğiz.
Ben çay yaparım. Çay kahve yaparım.
Çay yapmak yok abi. Eline alet vereceğim.
Eyvallah.
Ee... <laughs> Kendin de alabilirsin abi. Yani ya bir dakika, ne, ne söylersen olmuyor.
Yani hiç, artık hiçbir şey söylemeyelim.
Okey.
Yani bitirelim bence. Ne demek ya bu?
<laughs> Tamam abi şey...
Hadi ben gidiyorum abi, böyle şey mi olur ya? Hiç hayatımda böyle muamele görmedim.
E...
Ne demek eline alet vereceğim falan.
Görüşürüz.